Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önceki videomda e, paylaşmış olduğum ayçiçeğinin kolye zincir kısmını anlatmaya çalışacağım. Şu şekilde. Ben bu ayçiçeğini kendime kolye olarak tasarladım. Çok da güzel ve şık oldu. Şimdi sizle şu zincir kısmının bir kısmını paylaşacağım. Şu zikzak kısmının nasıl oluştuğunu anlatacağım. Kolyemin uç kısımlarına takı malzemeleri satan yerlerde bulabilirsiniz, temin edebilirsiniz. Papağan ve de kıskaç kullandım. Bunları pense yardımıyla e, oyamıza sabitledim, sıkıştırdım. Şimdi burada gördüğünüz gibi tohumda kullandığım kahverengi ve de e, oyalı suni ipeğin beş yüz kırk üç numaralı yeşilini kullandım. Ben şimdi ekranda daha net gözükebilmesi adına kahverengi biraz zor gözüküyor ekranda. E, yeşil kullanacağım sap yapımında sadece. Siz çiçeğinizin rengine göre zaten uyarlarsınız. Şu çiçeğimi de ayrıyetten e, tac yapımında kullanmayı düşünüyorum. Onu da videomda size göstereceğim inşallah. Şimdi öncelikle e, herhangi bir yeşil ben elimde olanlardan kullandım. İğnemize ipimi takmış bulunmaktayım. Şimdi parmakta sihirli halka yapıyorum. Ve ipimizi üstten iki kere doluyorum. Sihirli halkadan ben parmağımdan sihirli halkayı çıkarıp birazcık kısa ipi çekiyorum. Herhangi bir sıkıntı var mı diye. Evet, çekilebiliyor. Sıkıntı yok. İki tane zürafa yapıyorum. Şimdi artık bu kısa ipimizi şu zürafaların üzerine parmağımıza basıp kısa ipimizi çekip burayı kapatabiliriz. Şu şekilde iki tane minik zürafamız oluştu. Şimdi en baştaki zürafanın içine batıyoruz ve ipimizi alttan üstten alarak çapraz düğümle bağlıyoruz. Karşıya doğru ipimizi esnetiyoruz. İlk zürafamın içine bir tane zürafa yapıyorum. Şimdi çok minik olduğu için belki görmekte zorlanabilirsiniz. Sonra yanındaki ikinci zürafamın içine Tekrar bir zürafa yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi iki tane minik zürafa. Şimdi tekrar bu şekilde devam ediyorum. Baştaki zürafamın içine bu şekilde batıyorum. Ters düğümlü ipimi alttan üstüne alıyorum. Yine baştaki zürafamın içine bir arttırma yapmış oluyorum yani. Sonra yandaki zürafanın içine geçiş yapıyorum. Ben burada iki sayısını koruyorum. İki sayısını koruyarak bir beş altı sıra ilerleyeceğim. Yine ipimi başa aldım. Birazcık ben böyle ilerleyeyim. Birkaç sıra. Evet arkadaşlar, ben beş altı sıra dedim ama e, en az on sıra yapılacak bu kısım. Şurada gördüğünüz gibi. Ee, dediğim gibi sadece e, iki sayısını koruyarak bir on sıra ilerledim ve e, baştaki zürafada arttırma yaptım ve e, başta arttırma yaptığım için sol tarafa doğru bir eğim oluştu. Şimdi e, zikzak şekli oluşması için bu sefer de sağ tarafa doğru bir eğim vermeye çalışacağım. Onun için de baştaki arttırmayı bırakıp sonda arttırma yapacağım. İkinci zürafanın içinde arttırma yapacağım. Şimdi bir tane, birkaç tane yapıp gösterelim. İpimi önce alttan üstüne alıp sabitledim. Köprümü kurdum. Şimdi ikinci zürafamın içine artık başta arttırma yapmıyorum. İkinci zürafamın içine bir zürafa yaptım. Ve tekrar o zürafanın içine bir zürafa daha yapıyorum ve bakın sonda arttırmış oldum. Sonda bir arttırma yapmış oldum. Bir tane daha yapalım, daha net gözükecektir. İpimi yine alttan üstten alarak bağladım başa. Gene gördüğünüz gibi başta arttırma yapmayıp ikinci zürafanın içine batıyorum ve bir zürafa yapıyorum. Aynı ikinci zürafanın içine tekrardan bir zürafa yapıyorum. İkinci zürafamı ve orada sonda arttırmış oldum. Bu şekilde birazcık ilerleyeyim. Daha net anlaşılacaktır.
Yine gördüğünüz gibi ikinci zürafamın içine bir zürafa yaptım. Aynı zürafanın içine bir zürafa da yapınca sonda arttırmış oldum. Ve artık bir eğim oluştu sağa doğru. Ben bunu biraz ilerleyeyim, daha net anlaşılacaktır. Evet arkadaşlar, ben şimdi bir on sıra kadar da sonda arttırma yaptım. Ve görüyorsunuz bir eğim, bir zikzak oluşmuş bulunmakta. Şimdi şuradan da gösterebilirim size. Şu kısımdan. Bakın burada da bir eğim, zikzak olayı var. Aynı şey burada da. Tabii şu tam dip kısma biz yeşil yaprağımızı yaptık. Ee, bu şekilde devam edeceğiz. Bir on sıra baştan, on sıra sondan yaptığımız zaman başta yaptığımız eğimler sola doğru kaymasına sebep oluyor. Sonda yaptığımız eğimler de sağa doğru kaymasına sebep oluyor. Bu şekilde zikzak yana kayma olayı oluşuyor. Ee, ve kolyemizin zinciri bundan ibaret. Bu şekilde istediğimiz boyuta gelene kadar yapabiliriz. Şimdi bir tane de yeşil yaprağını yapayım. Ee, ben gördüğünüz gibi dal kısmını kahverengi çalıştım. Yeşil bir minik yaprak yaptım. Ee, ve kenarına da kahverengi kontür giderek bir bütünlük sağladım. Ben şimdi gene burada yeşil minik bir tane beşli bir yaprak çalışacağım size. Tam şu eğimi verdiğimiz yere, şu dip kısmına çalışacağım yaprağımızı. Şurada zürafamızın dibine ipimizi tutturuyoruz. Şurada ipimi sabitledim. Şimdi iki tane zürafa yapacağım aynı göze. Bir, iki. İkinci zürafamı da yaptım. Şimdi bunu arttırarak yaprağımızı ilerleteceğim. beşe kadar arttırmayı düşünüyorum ben. beş ya da altı bakalım. Yine başta ve sonda arttırma yapacağım bu yaprağı yaparken. bir. Yandaki zürafaya geçiyorum.
iki ve o zürafanın içine bir kez daha batıyorum. Sonda da arttırmış oluyorum. Başta arttırmıştım, bir de sonda arttırdım. Sayı ikiden üçe çıktı zürafa sayı. Şimdi tekrar baştaki zürafaya ipimi bir alttan bir üstten alarak sabitliyorum. Burada yaptığım şey köprü esasında. Şimdi baştaki zürafamın içine tekrar bir zürafa yapıyorum. Sonra ikinci zürafamın içine bir zürafa yapıyorum. Şu şekilde. Sonra üçüncü zürafamın içine bir zürafa yapıyorum. Ve son zürafam da, yani üçüncü zürafa. Onun içine bir tane daha yapınca sonda da arttırmış oluyorum ve sayı bu sefer dört oldu. Pardon üç. Evet, dört oldu. iki, üç ve dört oldu. Şimdi bir sıra daha yapacağım. beşinci zürafa olacak. E, pardon beş tane zürafa olacak. Ve minik bir yaprak elde etmiş olacağım. Yine ilk zürafamın içine bir arttırma yapıyorum. Birinci zürafa, ikinci zürafa, üçüncü zürafa, dördüncü zürafa ve aynı yere tekrar bir zürafa yapıp sonda da arttırmış oldum. Beşinci zürafa oldu. Bakın beş tane zürafa. Artık eksiltmeye geçiyorum. beş tane zürafa benim için yap-, yeterli bu yaprakta küçük olmasını istediğim için. Yine baştaki zürafaya ipimi alttan üstten bağlıyorum. Bu kez başta arttırma yapmayıp yandaki ikinci zürafaya geçerek artık eksiltmeye geçiyorum. bir, iki, gözlemelerim küçük olduğu için ben de yaparken videoda zorlanıyorum. üç ve son zürafamın içine de bir tane batıp bitiriyorum. Artık sonda arttırma yapmıyorum. Bakın dört tane zürafa oldu. Başta ve sonda arttırma yok. Artık eksiltmeye geçtim. İpimi yine alttan üstten alıyorum. Şöyle bir düğümlenme oldu. Açalım. Evet. Yine ikinci zürafamın içine bir zürafa yapıyorum. iki ve üçüncü. Yine arttırma yok. Eksilterek ilerliyorum. iki bir diye bitireceğim artık.
Bakın iki oldu. Son sıramı da yapıp bitiriyorum. Son zürafamın içine de ters düğümle batıyorum ve düğümü kapatıyorum. İpimi asılıp karşıya doğru çekiyorum. Fazlalık iplerimizi keselim. Dipten kesebiliriz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bir tane yaprak yapmış bulunmaktayız. Şuradaki gibi. Şimdi bunun kontür kısmını da gösterip bitireceğim bu kısmı. Evet. Size kontürün de nasıl yapıldığını göstereceğim şimdi. Şu kısmı, yani yaprağın, yeşil yaprağımızın kenarında kahverengi bir kontür geçildi. Bu kısmını ben gene kendi rengiyle göstereceğim. Şöyle zürafa e, yaprağımızın tam dibindeki yap, e, deliğe batıyoruz, gözemeye batıyoruz. Ve e, yeşil yaprağımızın üzerindeki her gözemeye batarak kontür işlemimizi yapıyoruz. Aslında kontür işlemi bir e, zürafadır ama minik minik zürafalar olarak çok ara boşluklar bırakmadan yaptığımız şey zürafa gibi düşünebilirsiniz. Biz buna kontür diyoruz. Kenar temizliği de deniliyor. Yaprağın daha temiz olmasını sağlıyor. Şu şekilde. Ben aynı rengiyle geçiyorum şimdi. Bakın kenarları yaprağımızın biraz daha toparlandı. Şu en tepeye de geliyorum. Ve tepeden aşağıya her gördüğüm gözemeye batarak ilerliyorum.
Yaprağın dibine kadar bu şekilde ilerliyoruz. İşlemimizi devam ettiriyoruz. Ben sona kadar geleyim. Son iki zürafam kaldı. Bir, iki ve tam şu dibe de tekrar batıyorum. Yaprağın başlangıç kısmına. Ve gördüğünüz gibi şu ipleri keseyim daha net gözüksün. Tam dipten kesiyorum. Bakın şöyle elimizi de düzeltebiliriz. Bu şekilde koyalım. Şu kısmı çalışmış bulunmaktayım. Gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, şimdi ben e, size ayçiçeğini nasıl monte ettiğimi de göstereyim. Ben burada dikme işlemi uygulamadım. Yapıştırıcı, tekstil yapıştırıcısı Gutermann var. Çok kuvvetli, e, güzel bir yapıştırıcıdır. Çoğu işimde kullanırım. Hiçbir atma, çıkma vesaire olmuyor. Ee, şimdi burada zaten şu çiçeğimde de göstereceğim nasıl yapıştırdığımı, montaj ettiğimi. Daha net anlayacaksınız. Şöyle arka kısmını da yine göstereyim nasıl yapıştırdığımı. Şöyle kenarda dursun. Şimdi bu çiçeğimi de ben hazırlamıştım. Tacım var. Bunu taca monte etmeyi düşünüyorum yeğenime. Çok beğendi kendileri. <laughs> Ona bir hediye olacak böyle. Şu kısmı dikmek uğraştırıcı olacağı için direkt şu Gutermann ile yapıştıracağım. Çok az bir yapıştırıcıyla. Direkt şu şöyle yapalım. Kenarlara yapıştırıcımı şu şekilde yayıyorum.
Ağzını kapatalım. Şöyle kenarda dursun. Tam zaten orta kısmı kapatacak şekilde ben ayarlamıştım. Şu kısmı yapıştırmamız. Şöyle hafiften bastıralım üzerine. Bir müddet kurumaya bırakalım. Çok fazla uzun zaten sürmeyecek kuruma işlemi. Ondan sonra tekrar tacı nasıl monte edeceğimi de gösteririm sizlere. Evet arkadaşlar, ben çiçeğimin sarı tohum kısmını guterman ile yapıştırmış bulunmaktayım. Biraz kuruması için bekledim. Çok fazla beklemem gerekmedi. beş dakikaya falan kurudu. Gayet sağlam ve temiz bir görüntü oluştu. Şimdi aynı işlemi tacıma da yapacağım. Yapıştıracağım böyle şu şekilde yandan. Bu tacım da benim metal e, tuhafiyeden almıştım. Üzerinde e, şu gördüğünüz kurdele, kağıt kurdele denilen bir malzeme. Elin ısısı ile e, rulo halinde. Şu an kurdele yanında olmadığı için gösteremiyorum. E, metalin üzerine e, sararak ekranda görüyorsunuzdur. Geçtim. Temiz bir görüntü oluştu ve yeşil olduğu için de direkt e, çiçeğimin altına yeşil bir yaprak falan e, kullanmadan direkt şu şekilde yapıştırmayı düşünüyorum. Yeğenime böyle bir hediye yapacağım. Böyle bir jest olsun. Şurası benim için çiçeğin, çiçek için ideal bir yer. Mesafeye birazcık yapıştırıcıdan sürdüm. Ve direkt çiçeğimizi şuraya tutturacağım. Birazcık elimle bastırıp e, yapışması için bekleyip sonucu göstereceğim. Evet arkadaşlar, e, ben ayçiçeğimi yapıştırdım guterman yardımıyla ve birazcık beş dakika falan, beş on dakika bekledim kuruması için. Gördüğünüz gibi arka kısmı gayet temiz ve sağlam bir işçilik oldu. Yapıştırıcıyla yapıştırmam. Dikmeyi de veya başka bir şekilde sabitlemeye çalışsak bayağı zorlanırdık. Bu şekilde çiçeğimizi tac olarak değerlendirdim ben.
Ayçiçeği kolyemiz ve de ayçiçeği tacımız hazır. Ee, umarım videolarım sizler için e, faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olup beğenmeyi e, unutmayın arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın, iyi günler.